Online draft devam. Devam. Ne seçiyoruz? 4-2-2-2. Kanat yok bunda da ama yapacak bir şey yok ya. Atsın bir R9, keyfimiz yerine gelsin değil mi? Bu gel dayı. Yapma. Siz kimsiniz abi? Raul Jimenez ne yapıyor? İnanılmaz bir acemilik. Bunlar kim abi ya? Belo. Belo manasız ama buradan. Nani'yi alacağım. Nani alasım geldi. Ama Fekir de var güzel. Fekir ya. Gel dayı. MDO'lar. Biri Klose. Klose'yi denemiş olalım. Kart olarak iyi duruyor. Sadece şutu yok. Çeviklik denge rezaletmiş bu arada. Pası da rezaletmiş. Sen nasıl orta sahasın be kardeşim? Tomori'yi aldım, vazgeçtim ya. İğrenç bir kartmış. Buradan da Palhinha. İsmail üzgünüm ama Palhinha iyi kart. Alalım. Hop, Van Dijk'ımı çekeyim oradan. Ama Kim Min-jae ile de hiç oynamadık be abi. Gel be. Van Dijk'le hep oynuyoruz zaten. Heh, yanına da Renard'ı alalım sağlamından. Sol bek. Karçi, Theo. Hepiniz geliyorsunuz da Toti'niz gelmiyor. Niye goldsunuz siz? Gel dayı. Lamı aldım kaçtım buradan. Hem de Shadow'lu gelmiş. Kale. Oo, Edwin van der Sar. Teresiano. Dumfries'i alalım yedeğe. İleri hattı lazım. Orta saha artı ileri hat. Stoperler oturdu. Defans hattı oturdu. İleriye bir şeyler arıyoruz. Sokko gel dayı. MD oynuyor musun sen? Oynaman lazım. Evet. Palhinha'yı alalım kenara. Hop ta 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 Lişka. Musiala da var ama. Musiala'yı alsam. Bundesliga kimyası var. Kim Min-jae var. Alman kimyası da var. Full oynar bu. Musiala alınsın. Aynen öyle. Fekir'le yer değişelim. Trivela kayarız.
Oy. Plase makinesi geldi. Plase makinesi Zola. Bir forvet daha var mı güzelinden? Cantona geri geldi. Alex Morgan. Kuşkaş. Cantona gel. Kadro oturdu abi. Beğendim. Eyvallah. Evet. Siz kimsiniz tanımıyorum. Gel dayı. Royfom. Vay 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 vay. Cantona seni bir kenara alalım şöyle bir. Royf baba geldi çünkü. Kuşkaş gel. Marta ablamı alalım. 5-5. 5-5 olması için olduğu için. 5-4'müş pardon. O zaman almıyorum. Amrabat gel. Son pik. Son pik tırt. Paketa. Güzel. Üzmedi kadro. Hocamız da kim olsun? Taylor olsun. Doğrudan pas. Açalım genişliği. Hop hop. Göbekte kal. Göbekte kal. İleride kal. Defansa dön. Orta için gir. Geride kal. Merkezi kapat. Burası bile kasıyor ya. Dengeli bindir olsun bunlar da. Sağdan Cruyff atsın. Soldan solak var mı bizde? Yok gibi. Fekir varmış lan. Oha, Fekir solak mı? Güzel. Konuklu mu geldi? Gelsin be. Alıştık artık. Kaç kişi? 2 mi? Kadrosu cecik. Frimpong'u iyi. Lizarazu'su E. Kayıyordum ha. Aa, ayağını uzatmadı. Şike var.
Nice.
Gönder yeşili tersten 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 Zola. Trivelalar nerfli ya, yolla. Burak Tunç kademiyle ikinci ay hoş geldin. Kesene bereket, eyvallah. Bizdeki de Gold Theo yani. Hop. Falsonun güzelliğine bak. Çok iyi süzüldü top da olmadı. Sen böyle hep zınklattıkça daha çok nefret gelecek. Gelsin be abi. Ben keyfimi alıyorum oyundan. Bu ara toksikler inanılmaz arttı. Her platformda.
Ama takmıyoruz yani, görüyorsunuz. Hop. İşimizde gücümüzdeyiz. Ben çok keyif alıyorum trivela kaymaktan. Oyun buna müsaade ediyor. Ben de kaymaya devam ediyorum abi. Devam ki. Toksik tayfa var da bu gollerden keyif alan tayfa 200 kat falan daha fazla. Videolara destek çok fazla. Devam ki yani. İşimizde gücümüzdeyiz. Yalan mı? Hop. Zünk. Ulan be. Canım by the way kademeli ikinci ay. Hoş geldin, eyvallah. Alayım bunu. Hop araya salayım. Liplam. Hop geri çeksin versin. Uzaklardan var mı? O kadar da değil hocam dedi. Şimdi aynen öyle Musiala. Musiala. Yazar. Alayım onu ya. Kaji Kaju Prime'le gelmiş. Hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Tık. Birisi küstü galiba. Ulan Tomori ile atıyorduk ha. Yakındı. Tak. Baksana topun süzülüşü çok farklı. Ama gidiyor yani, yine atıyoruz. Ulan götürmesin. Lan. Lan. Lan ne yapıyor bunlar? Kaleciyi uçurduk. Kaleci var ya, kalecinin kafası çok karışık ya bugün. Onu soruyorsan. Onun dışında başka bir şey soruyorsan klip alıp bakabilirsin. Gamepad var aşağıda. Ah lan. İyiydi iyiydi.
Yok ya. Musiala'yı ben daha seri hatırlıyordum bu arada. Bu kartı mı? Kötü anlamadım ama. Uf, lan çok iyiydi. FC 24'te kaç saatim vardır? 500 ana hesap desen, 200 bura desen 700 falandır. Princess oyuncunun hızıyla alakalı biraz. Yavaş koşması lazım. Abi baslı mı geliyor? Şu an hastayım. Genzim dolu. Ondan dolayı olabilir. Yine mi konuklu? Vay vay, iyi kadro. Hop Fekir. Yazsın bakalım, yazsın. Erdo Junior kademiyle 4. Zugocum da Zugocum demiş. Hoş geldin. Eyvallah desteğin için. İyi kapıyorlar ha. Birisi basıyor, birisi savunuyor hep. Pas arasını. Ulan gelmiştim Gullit'in yanına, savunmuştuk aslında ya. Koştayım. Yakın köşe, aynen öyle. Sakin hücum. Sakin hücum golü getirdi. Açalım oyunu. Yaklaştıralım. Musiala gel buraya. Hop aşağı speed boost. Hop bir çekiş, bir pas. Cruyff bir top çekiş daha. Kaleciyi oynat bakalım aşağı. Tertemiz gol. Alalım onu. Teo'dan koşu var. Alır mı? Vallahi billahi aldı. Ne diyorsun sen? Tık. Zınk. Golün güzelliğine bir bak ama ya. Bir bak ama ya. Şu topu kaldırışa vuruşa bir bak ya. Onur kırıcı bir gol. Quit gelir mi? Gelmez. Devam.
Ulaş Kademir'le 4'ü kutlamış. Hoş geldin. Eyvallah. Kaydık mı? Baksana şuna abi. Yeşil bile değil ya. Yeşil bile değil. Trivela nerflendi dostum aynen. Bufflanmış haberleri yok. Zünk Musiala. Neden çok reklam geliyor diye sorduk, daha ne soralım. Bunun cevabını valla 7-8 aydır veriyoruz be dost. Bizi de bir düşün. Bizlik bir şey yok abi. Twitch isterse reklam geliyor. Zolam. Ölü top. Uf. Zola. Mikrofon Logitech Blue Yeti X. Panelde de yazıyor tam ismi anlamadıysan. Ulan be, gol olsana be. Gol olsana be. Ona battle. Bu kartı bu hafta alacağız bu arada, bilginiz olsun. Güzel gol. Yayınların sarıyor be. Keyifli seyirler. Bir de şu hareketlere bak hele. Messi'yi soktuğun hallere bak. Utanmaz adam ya. Hiçbir şey yapmadım ya. Avantaj falan çalıyor utanmadan. Şimdi alayım. Avantaj geçti. Alamadık. Lam güçsüzmüş. Onu da anlamış olduk. Oo, güzel gol. Rakibin eline sağlık. Gridi yapıyor. 8-3 lan. Ben utanırım şahsen. Al bakalım. Baranay Görmez'den bir adet abonelik hediyesi. Kesene bereket dost. Teşekkür ediyorum. Bak böyle gol atacaksın, tamam mı? Böyle gol atacaksın. Kalecin şok olacak. Gridi mridi yapıyor. Al sana 10 tane attım size, al. İşlesem gol olur muydu acaba? Onu çok merak ettim. Son bir hücum.
Yeşilleme hilesi yapılabilir uygulama yardımıyla. Ben bilmiyorum öyle şeyleri. Bir de mantıken düşün. Her şuta bastığında oyuncu aynı zamanlamayla, kadroya bak, Allah kahretmesin. Ne diyordum? Oyuncu aynı zamanlamayla vuruşu yapmıyor. Orada sıkıntıya düşersin. Yok canım. Tak. Trivela. Alayım o topu. Step over boost. Hoş. Yeşil. Zönk. Aynen öyle. Hop 2-0. Hissedilir değişiklik var mı? Topun havada süzülüşü farklı sadece. Tek hissettiğimiz değişiklik o. Daha gerçekçi süzülüyor havada. Ağır ağır gidiyor böyle. Bam. Totti Frimpong'tu değil mi o? Oraya bir dikkat etmemiz lazım. Totti Frimpong var. Of, çok iyi pas. İyiydi. Keyifli seyirler olsun diyelim. Tersten. Tak. Tersten. Heh. Az önce olmadı, şimdi oldu. Orta açalım. Görenler şok. Orta açtım. İlk defa gören beğensin abi. Acil. Tak.
Nice.
Baksana abi, böyle süzülüyor ya. Bu nasıl bir nerf anlamadım ki ben. Aynen, realistik yapmışlar biraz daha topun gidişini. Aynen, İbrahim Reis'in 1000 TL yapmıştı. Onur abi 1000 TL yaptı tekte. Üstü var mı? Bu maç niye ağır hissettim ben dönüşleri? Bu bizi üzer bak. Öyle olmasın. Of, pasa bak.
Aa, tuttum lan, oradayım lan. Çok temiz oynadı ama adam. Aa, kötü. Şöyle geçsem, şöyle vursam Van Dijk uzadı. Kim lan kademe bile 23, 2 yıla mı gidiyoruz? Ne demiş, hoş geldin. RGB 5 geliyor. Yakın. Tak. Hadi be. Üf, oğlum bu Van Dijk ne? Geldi mi vuruyor, alıyor enseye. Enseye şap diye tak diye vuruyor şöyle. Ver lan topu diyor. Yeter oynadın diyor bu kadar. Aradayız. Ayak dışını kayalım, gol olsun. Van Dijk'ı koşturdu. Var. Speed boost'u koyduk, gidiyoruz. Bay bay. Ama Van Dijk yakalar. Oraya bir dikkat edeceğiz. Hop, gördük içeriği. Önce kontrol. Renard hazır. Oradayız. Ona değil biliyorsun. Yemyeşil bir trivela. Değişik bir bitiricilik. Lam koş oğlum be. Yeşil. Aynen öyle. Artık bu GG dedirtir bu yani. Selamlar selamlar. Tak. Yakalar yakalar. Renard'ım bırakır mı? Bıraktı valla. Güzel gol. Trivela'nın gidişi çok farklı. Of Musiala ne diyorsun ya? Hop. Hop fake. Hop. Hop. Kay. Mefe Yalçın Prime'le gelmiş, hoş geldin. Eyvallah desteğin için. Bam. İyi gol.
Sonucum. Verdik rakibe, yapmayın çocuklar. Sonucumu verdik. Hop kaydım. Hop fikir. Ulan yükseltemedik. Jis. Ver ödülümü. Oha, 2 tane mega verdi lan. Allah Allah. Ya şuradan herhalde zarar etme şansımız yok. Ne dediniz o işe? 2 tane megadan yani. 15K üstü gelir ya. 1 mi 2 mi o zaman tahminleri alalım. Hangi megadan daha yüksek reytingli oyuncu açarız? Buyurunuz tahminlere. Ben tahminimi yaptım. Şöyle bir bakıyorum. Genel olarak ikiler fazla. 2'den başlıyorum. Ben 1 demiştim. 2'den başladık. Bakalım 2 ne veriyor bize? Inform veriyor. Başakşehir. Piontek 85. Evet, karımızı yaptık. Hayırlı olsun. Bu sevindirdi direkt inform vermesi. Inform demek direkt kar demek. 85 arkası 83 unutmayalım. Birciler olarak ne açıyoruz bakalım. 85 gelmez gibi, 2 kazandı gibi bakalım. Hop. Evet. İkiler winledi. 84. Güzel, karlı bir draft oldu.